Dünya diplomasisinin gözü bu zirvedeydi. Budapeşte buluşması başlamadan bitti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında Budapeşte'de yapılması planlanan zirve iptal edildi. Beyaz Saray kararın gerekçesi olarak Rusya-Ukrayna savaşı konusunda taraflar arasındaki görüş ayrılıklarını gösterdi. Beyaz Saray kaynaklarına göre iki liderin Budapeşte'de gerçekleştirmesi planlanan görüşme öncesinde yapılacak diplomatik hazırlıklar da askıya alındı. CNN'e konuşan bir Beyaz Saray yetkilisi, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov arasında bu hafta yapılması planlanan görüşmenin şimdilik askıya alındığını açıkladı. Yetkili, görüşmenin askıya alınma nedeninin Ukrayna Savaşı'nın sona erdirilmesi konusundaki fikir ayrılıkları olduğunu belirtti. Beyaz Saray'dan Anadolu Ajansı'na yapılan açıklamadaysa Trump'la Putin arasında yakın gelecekte bir zirve planının bulunmadığı ifade edildi. Açıklamada Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov verimli bir görüşme gerçekleştirdi ancak ek bir yüz yüze görüşmeye gerek duyulmuyor. Başkan Trump'ın da yakın zamanda Devlet Başkanı Putin'le bir görüşme planı yoktur denildi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov ise yaptığı açıklamada henüz kesinleşmemiş bir şeyi erteleyemeyiz. Ciddi bir hazırlık süreci gerekiyor ve bu zaman alabilir ifadelerini kullandı. Trump yönetimi göreve geldiğinden bu yana Ukrayna krizine müzakere ile çözüm arayışında olduğunu vurgulasa da son gelişme Washington ve Moskova arasındaki diplomatik temasların yeniden zora girdiğini gösteriyor. Uzmanlar Budapeşte'de planlanan olası zirvenin iptalinin barış sürecine yönelik beklentileri zayıflattığını belirtiyor.